İşte size ruh eşinizle karşılaşmanız için yedi tane yol söyleyeceğim. Hazır mısınız? Kalem, kağıt alın ve not alın. bir. Önce kendinle tanış. Ruh eşin senin olduğun kişiye değil, olmaya hazır olduğun kişiye gelir. Yani kendi yaralarını tanıyorsan, korkularının köküne inebiliyorsan, kendine şefkat göstermeyi öğrenmişsen, işte o zaman o da sana doğru yönelmeye başlayacaktır. iki. Geçmişten temizlen. Ruh eşin eski yüklerle dolu bir kalbin kapısından kolayca geçemez. Eski aşkları, kırgınlıkları, keşkeleri, bunları bırak. Bunlar enerjini bloke eder. Kendine şu soruyu sor. Gerçekten yeni birini sevecek kadar yer var mı içimde? üç. Niyet et ve bu niyeti serbest bırak. Evrende güçlü bir yasa vardır. Niyet yasası. Niyet et, adım at ama teslim ol. Yani teslimiyette bırak. Ruh eşini takıntı haline getirme. Sürekli nerede, ne zaman gelecek diye sorma. Onun geleceğine güven. Dördüncü adım, doğru frekansta ol. Ruh eşinle tanışmak aynı radyo frekansına ayarlanmak gibidir. Sen sevgiyle yaşıyorsan, şükrediyorsan, kendi öz ışığını açtıysan o da senin o ışıkta farkını hisseder. Karanlıkta birbirinizi bulamazsınız. Işığını aç ki seni görsün. Beşinci adım, kendini aç ama zorla değil. Kalbine uygun insanlarla bağ kur. Yeni yerlere git, yeni şeyler dene. Ama asla belki ruh eşim budur diye kendini zorlama. Bir bağ kurmaya çalışma. Gerçek bağ zorlamayla değil, tanımayla, hissetmeyle olur. Altıncı adım, zamanlamaya saygı duy. Her ruhun bir takvimi vardır. Ruh eşinle doğru zamanda, doğru yerde karşılaşmalısınız. Erken şekilde geldiğinde, erken buluşma gerçekleştiğinde onu tanıyamazsın. Geç geldiğinde hazır değilsen kaçırırsın. Yedinci adım, ruh eşini değil, ruhunu çağır. Meditasyonlarla, dua ve içsel sessizlikle şu niyeti yapabilirsin. Hazırım, sevgiye, dengeye ve gerçek bir bağa kalbimi açıyorum. Ruh eşi seni bulacak ama önce sen kendini bulmalısın.